Büyük Plan kanalından selamlar. Yunan basını, Türkiye'nin Eurofighter savaş uçaklarını alması halinde Atina hükümetinin atması gereken adımı açıkladı. İşte Geostragika'da çıkan haberin detayları. Eurofighter'lar Türkiye'nin hava kuvvetlerine entegrasyonunu sürdürmesi halinde güçlü bir avantaj elde etme fırsatı sunuyor. Ankara, güç açığını hızla kapatmayı ve Ege'deki dengeleri değiştirmeyi hedefliyor. Yunanistan ise, belirgin bir operasyonel avantaj sağlayan Rafale F3R'yi halihazırda entegre etti. Ancak F4 konfigürasyonuna geçiş bir lüks değil, bir zorunluluktur. Rafale F4, gelişmiş ağ sistemleri, yeni silahlar ve daha da güçlü bir kendini koruma paketi içerecek. Bu unsurlar, hava kuvvetlerinin bir adım önde olmasını sağlayacak. Yunanistan ve Türkiye arasındaki denge yalnızca sayılarla değil, aynı zamanda teknolojik üstünlükle de belirleniyor. Ankara Eurofighter Typhoon'u satın alırsa, Atina'nın Rafale'yi F4'e yükseltmek için derhal yatırım yapması gerekiyor. Bu seçim, Yunanistan için önümüzdeki 10 yıl boyunca caydırıcılık ve hava hakimiyetini korumak için hayati önem taşıyor.